Eightborn evet, bir Eightborn'u s- ha- özleyenlerle harbiden artık nefret edip bıkanlar arasında böyle ince bir çizgi oluştu artık yani. Hani. Konu değiştirip durmasan keşke abi. Lan bir dakika şunu izlemem lazım.
Ama ben senin
sekiz Born mu diyordum. Neyse, sekiz Born hakkında yorum yapmak istemediğimi söyledim.
Sikerim seni.
elli. <laughs> O yüzden Eightborn konusu geçince susuyorum.
Bir koydum.
Dur. Detay vermiyorum. Detay verdiğim zaman hep üzülen taraf olduk. O yüzden, o yüzden, o yüzden.
Eko var.
Konu değiştirip durmasan keşke abi. Askov'un Avrupa'da yaşadığı nasıl belli ya. Çaycı otuz bir çekiyor. otuz bir çekmiyor mu?
Çekmiyorum, doğru demiş ama.
Devlet meselesi değil tabi bu ama benim Eightborn'u yönetirken ki tek hatam yurt dışında yaşayınca bir değişik oluyor ya.
Yankı var.
Eightborn evet, bir Eightborn'u s- ha- özleyenlerle harbiden artık nefret edip bıkanlar arasında böyle ince bir çizgi oluştu artık yani hani. Oyuncu mu yok abi? Oyuncu olmaz olur mu oğlum ya? yüz euro attı a**ayım. <laughs>
Sikerim seni.
Ey Allah'ım yarabbim. Ağlanacak halimize yine gülüyoruz. Eightborn evet, bir Eightborn'u s- ha- özleyenlerle harbiden artık nefret edip bıkanlar arasında. Konu değiştirip durmasan keşke abi.
Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok çünkü arkası boş.
Saygısız insanlar olmuşsunuz siz iyice.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat gidiyor perde perde. Doydum artık bana.